Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Evet, malum eğitim öğretim yılı başladı. Sorunlar artarak devam ediyor Erzurum'da. İşte bu konuda Eğitim Bir Sen Şube Başkanı bugün bir basın açıklaması yaparak sorunları ele aldı. İşte eğitimde bir sendika tarafından hazırlanan rapor. Sendika Başkanı Mustafa Karataş, eğitimde adaletsiz katsayı uygulaması, kesintisiz eğitim dayatması, kız öğrencilerin üniversite önlerinde yaşadıkları dram, milli güvenlik dersi aracılığıyla eğitimin vesayet altında tutularak izlenmesi ve eğitim çalışanlarının fişlenmesi, andımız uygulaması gibi birçok kronikleşmiş sorunun eski Türkiye'de kalmış olması, Türkiye'nin demokratikleşme açısından almış önemli mesafelerdir, dedi.
2014-2015 eğitim öğretim yılımız açıldı. Öncelikle tabii eğitim öğretim yılının şehrimize, ülkemize ve bütün çalışanlarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyoruz. Bir müfredat değişikliği var. Bu müfredat değişikliği henüz tam olgunlaşmadı. Dolayısıyla biz bir an önce bu müfredat değişikliklerinin 4+4+4'e uyarlı hale getirilmesi ve ders içeriklerinin, müfredatlarının öğrenci seviyesine ve sınıf seviyelerine göre bir an önce sonuçlandırılmasını istiyoruz. Kariyer basamakları sınavları konusunda 2005 yılından bu tarafa yapılmayan bir kariyer basamak sınav sorunu var. Bu sorunun özellikle derhal ve acilen çözülmesini istiyoruz. O günden bu tarafa bu sınava katılamayan öğretmenlerimizin bu mağduriyetinin de giderilmesini özellikle bekliyor ve talep ediyoruz. İlimizden çok büyük bir öğretmen göçü oldu tayinler döneminde. İşte bu sene hiç olmayan ikinci kez il dışı, ikinci kez il içi atamalar oldu. Ve yaklaşık şu anda 2500 öğretmen ihtiyacımız var il olarak. Türkiye genelinde bu oran diğer illerle birlikte ele alındığı zaman çok büyük bir öğretmen açığının olduğu aşikar. Bu öğretmen açığının bir devlet politikası olarak bir an önce giderilmesi, çocuklarımızın ehil insanların eline bırakılması ve işin erbabı insanlar tarafından derslerine girilerek eğitilmesini ve öğretilmesini talep ediyoruz.
Evet, bu sendika başkanının açıklaması. Şimdi bir başka sendikaya geçiyoruz. Kooperatif İşçileri Sendikası Erzurum Şube Başkanı Tarık Tuğrul, eğitim alanında, eğitim camiasında çalışan taşeron işçi üyeleri var ve onların haklarını aramak için de gerekli çabayı gösterdiklerini söyledi. Kooperatif İşçileri Sendikası Erzurum Şube Başkanı Tarık Tuğrul, sendika binasında basın mensuplarına yaptığı açıklamada yeni eğitim öğretim sezonunun başlamasıyla birlikte kendilerine üye olan taşeron işçilerin haklarını aramak için yoğun çaba sarf ettiklerini söyledi.
Yeni bir eğitim öğretim yılının başlamasının heyecanı içerisindeyiz. Bununla birlikte geleceğimizin şekillenmesi, ülkemizin kalkınmasında eğitim ve öğrenimin önemi gün geçtikçe artmaktadır. Bu noktada fedakarca görevlerini yerine getiren öğretmenlerimizle birlikte Koop-İş Sendikamızın üyelerinin de bu hazırlık aşamasında, eğitim öğretimin hazırlık aşamasında büyük ve önemli görevleri vardır. Bu noktada başta Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı üyelerimizin, tüm öğrencilerin ve öğretmenlerin yeni eğitim öğretim yıllarını kutlayarak başlamak istiyorum. İşçilerimizin sendikalaşmasıydı. Bu noktada son torba yasada taşeron işçiler üzerinde de bir sendikalaşma yolu açıldı. Bu noktada sendika olarak bizler de büro iş kolunda faaliyet gösteren ilimizde taşeron olarak çalışan kurumlardaki arkadaşlarımızla görüşmelere başladık. Yakında bunlarla ilgili programlarımız da olacak, toplantılarımız da olacak. Bu toplantılarla arkadaşlarımızın örgütlenmesiyle, sendikalı olmasıyla güç kazanması yönünde biz bütün desteğimizi vereceğiz sendika olarak Onnoğlu iş kolunda faaliyet gösteren arkadaşlarımız için. Gerekli konuyla ilgili yasal bilgilendirmeleri arkadaşlarımıza yapacağız.
Sayın seyirciler, TOKİ'nin 2012 yılında Erzurum'da gerçekleştirdiği projeleri mercek altına alan Sayıştay, Hasan-ı Basri'de yapılan konutlarda düşük dayanımlı beton kullanıldığını tespit etti. Toplu Konut İdaresi'nin Türkiye'nin dört bir yanındaki inşaatlarını denetleyen Sayıştay'ın hazırladığı rapor Erzurum'u şok edecek cinsten. Raporun 50. sayfasından itibaren değerlendirilen Erzurum'daki TOKİ yatırımlarında yaşanan eksiklikler bir bir kaleme alınmış. Bunlardan en önemlisi Yakutiye ilçesindeki 168 konutun yer aldığı proje hakkında yapılan tespitler. Sayıştay incelemesinde binaların beton basınç dayanımlarının düşük olduğu vurgulandı. Alınan numunelerle ilgili tutanak hazırlandığına da yer verilen raporda devam eden inşaatların durumu değerlendirildiğinde düşük dayanımlı betonlardan karotların ivedilikle tekrar alınması, Betonarme yapılmasının performans analizlerinin yapılması, yeterli dayanımın sağlandığının tespit ve teminine yönelik gerekli işlemlerin ivedilikle yapılması gerekmektedir denildi. Sayıştay raporunda TOKİ'nin Erzurum'un Yakutiye ilçesinde uyguladığı Hasan-ı Basri Kentsel Dönüşüm Projesi'nde bir başlık halinde yer verildi. 168 konutluk projenin maliyetinin 9.880.000 lira olduğu ifade edildiği raporda eksikliklerin bulunduğu ifade edildi. Erzurum'da denetim mekanizmasının olmadığı için malum TOKİ'nin yaptırdığı konutlarda da ihaleler müteahhitlere veriliyordu ve dolayısıyla da kontrol de olmayınca müteahhit de öyle görünüyor ki malzemeden çalmış sevgili izleyiciler, ama Sayıştay belgeleriyle açıkladı. Ve geçelim Erzurum Emniyet Müdürlüğü'ne. Erzurum Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu tacirlerine aman vermiyor sevgili izleyiciler. Emniyet görevlileri son olarak ekstazi tabir edilen çok sayıda hap ele geçirdi. Edinilen bilgiye göre yapılan çalışmalarda il merkezinde 3-4 erkek şahıs kimlik kontrolü yapılmak üzere durduruldu. Bu sırada KS isimli şahıs yanında bulunan şahıslardan ayrılarak kaçmaya başladı. Şahıs kovalamacı sonucu yaklaşık 1-2 kilometre sonra elinde bulunan siyah renkli poşeti atarken yakalandı. KS isimli şahsın attığı siyah renkli poşeti kontrol eden polis 119 adet mavi renkli uyuşturucu ekstazi olduğu değerlendirilen hap ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şüpheli KS gözaltına alındı. Öte yandan şehrin giriş çıkış noktalarında yapılan uygulamalarda, uygulama noktasından geçiş yapmak isteyen yolcu otobüsünde yapılan aramalarda İE ve EA isimli şahısların yolculuk yaptıkları 29-30 numaralı yolcu koltuğu üzerinde bulunan el bagajlarının bulunduğu bölümde bulunan beyaz poşet içerisinde 19 adet mavi ve 68 adet sarı renkli olmak üzere toplam 87 adet uyuşturucu ekstazi olduğu değerlendirilen hap ve toplam ağırlığı 9.20 gram uyuşturucu ot esrar maddesi ele geçirildi. Ve bir başka önemli konu malum sağda solda, daha doğrusu her köşede peynir ekmek gibi satılan kaçak sigara konusu. Polis yakalıyor, savcı serbest bırakıyor. Polis yakalıyor, savcı serbest bırakıyor ve sonuçta bu trafik devam ediyor. Sigara kaçakçıları değişik yollarla kaçak sigaraları yurda sokmaya devam ediyor. Ama bir noktaya kadar polis yine kaçak sigaracılara aman vermiyor.
Yapılan çalışmalarda şüpheli bir araçta yapılan aramada toplam 7500 paket kaçak sigara ele geçirilirken şüpheli RC isimli şahıs hakkında yasal işlem yapıldı. İkinci operasyondaysa park halinde bulunan şüpheli bir araçta yapılan aramada aracın arka koltuk üzerinde branda ile örtülü siyah büyük naylon poşetler içerisinde arka bagaj kısmında ve koltuk önü boşluklarında büyük karton koliler ve kutular içinde paketler halinde toplam 9090 paket kaçak sigara ele geçirildi. Şüpheli AA isimli şahıs hakkında yasal işlem yapıldı. Son olarak bir yolcu otobüsünde yapılan aramadaysa aracın tavanında bulunan havalandırma boşlukları içerisinde toplam 7700 paket kaçak sigara ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şüpheli BÖ isimli şahıs hakkında yasal işlem yapıldı. 3 farklı olayda toplam 24.290 paket kaçak sigara ele geçirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı Erzurum temsilcisi İsmail Hakkı Aydar, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı tarafından vekaleten kurban bağışı kabulü duyurusunu yaptı. İsmail Hakkı Aydar, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı 1995 yılından itibaren yapmış olduğu vekalet kurban kesim faaliyetlerini bu yılda halkımızın güvenine layık bir şekilde gerçekleştirecektir. Bu maksatla Mehmetçik Vakfı vekaleten kurban bağış kabulüne 1 Eylül 2014 tarihi itibariyle başlamıştır dedi.
Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı 1995 yılından itibaren yapmış olduğu vekaleten kurban kesim faaliyetini bu yılda halkımızın güvenine layık bir şekilde gerçekleştirecektir. Bu maksatla Mehmetçik Vakfı vekaleten kurban bağışı kabulüne 1 Eylül 2014 tarihi itibariyle başlamıştır.
Sosyal Güvenlik Kurumu Erzurum 2014 Ağustos dönemi verilerini açıkladı. SGK Erzurum 2014 Ağustos dönemi verileri açıklandı. Erzurum'da sosyal güvenlik kapsamında bulunan kişi sayısı 754.254 kişi olarak bildirildi. İlde sosyal güvenlik kapsamı dışında kalan kişi sayısı 12.464 kişi olurken, sosyal güvenlik kapsamının gelir testi yaptıranlar hariç olarak toplam il nüfusuna oranı %69,93 olarak kaydedildi. Sosyal Güvenlik Kurumu Erzurum İl Müdürlüğü 2014 Ağustos dönemi verilerine göre yeşil kartlı diye adlandırılan gelir testi yaptıran grup dışında 536.182 kişi sosyal güvenlik kapsamında yer alırken Temmuz ayında 216.905 olan yeşil kartlı sayısı %0,54 oranında artarak 218.083 kişiye çıktı.
SGK Erzurum İl Müdürlüğü sosyal güvenlik kapsamında aktif çalışan kişi sayısı verilerinde 22.841 kişinin Bağkur, 73.887 kişinin SSK kapsamında bulunduğu kaydedilerek sosyal güvenlik kapsamında aktif çalışanların toplam nüfusa oranının %17,71 olduğu paylaşıldı. 14.420 kişinin emekli sandığı, 21.379 kişinin Bağkur, 37.974 kişinin SSK'dan aylık aldığının aktarıldığı veride sosyal güvenlik kapsamındaki emeklilerin toplam nüfus içinde %9,62'lik oran oluşturduğu vurgulandı. Güreş Federasyonu Başkanlığı'nı kazanan Hamza Yerlikaya Erzurumlularla büyük bir yükselişe geçti. Asrın pehlivanı olan Hamza Yerlikaya milli takımın başına Erzurumlu bir antrenörü getirince Dünya Güreş Şampiyonası'nda da başarı kaçınılmaz oldu.
Bugünlerde tüm dünya Türkiye'nin atasporumuz güreşte elde ettiği zaferleri konuşurken bunda en büyük rolü asrın pehlivanı Hamza Yerlikaya oynadı. Avrupa, Dünya ve Olimpiyat şampiyonu eski milli güreşçi Hamza Yerlikaya'nın Güreş Federasyonu'na geldikten sonra yaptığı icraatler alkışlanırken takdir topladı. Asrın pehlivanı Hamza Yerlikaya'nın güreşin patronluğuna gelmesinin ardından başarılar ardı ardına gelmeye başladı. Hamza Yerlikaya göreve geldiğinde Erzurumlulara da şans tanıdı. Öncelikle Pasinler Belediye Başkanı Ünsal Sertoğlu'nu yönetime dahil etti. Ardından Aslan Sertoğlu gibi güreşe hayatını adayan isme Karakucak Teknik Kurul üyeliği verdi. Yerlikaya, A milli takım antrenörlüğüne Erzurumlu olan Nasrullah Baysal'ı getirirken Yaşar Sif ile genç milli takımda İlhami Topaloğlu'na da Yıldız milli takımında antrenör olarak görev verdi. Büyükler Dünya Güreş Şampiyonası'nda milli takımda antrenörlük yapan Nasrullah Baysal'ın milli takımın aldığı başarılı sonuçlara katkısı büyük olurken tecrübeli güreş adamı Erzurumlu spor severlerden alkış topladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Erzurum ziyareti sırasında yaptığı Erzurumspor'u Süper Lig'de görmek istiyorum çağrısına Ergaz Blupet'te duyarsız kalmadı.
Spor Toto 3. Lig 3. grupta mücadele eden Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un 2014-2015 futbol sezonunda takıma ve yönetime başarılar dileyen Ergaz Blupet AŞ Genel Müdürü Ebubekir Yağız, Cumhurbaşkanımızın bu anlamlı çağrısına bizler de Ergaz Blupet ailesi olarak sportif alandaki değerli kulübümüze sponsor olarak destek sağladık.
Akaryakıt piyasasında dünya devlerinin yer aldığı ulusal sermayelerle rekabet etmek adına Blue Pet markasıyla merhaba diyen Ergaz'ın hedefi Blue Pet'i bu sektörde bir dünya devi marka yapmak. Bu sebeple sanattan spora birçok alanda toplumsal sosyal projeler içinde yer alarak başarıları hep beraber desteklemek gayretindeyiz. Erzurum artık futbol, kış sporları, atlı cirit, güreş, uzak doğu sporları gibi birçok sportif faaliyetlerin yapıldığı bir spor şehri oldu. Son zamanlarda tesisleşme adına önemli hamleler yapan Erzurum, büyük futbol kulüplerinin kamp merkezi oldu. Bu durum bizleri mutlu ediyor, umut veriyor. Bu sene için Spor Toto 3. Lig 3. grupta mücadele eden Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un 2014-2015 futbol sezonunda başarılı bir performans gösterip üst liglere çıkmasını diliyorum dedi. Keşke bu tür çalışmalar bizim ilk göz ağrımız olan Erzurumspor'a yapılsaydı sevgili izleyiciler. Düşünün, 830 milyar eski parayla, yani şimdinin parasıyla 830 bin liraya bir kulüp kapandı. Hem de ikinci ligdeyken. Şimdi trilyonları harcıyoruz. Binlerce, milyarlarca para harcıyoruz ama maalesef 3. ligden bir türlü 2. lige çıkamıyoruz. Üstelik isim de değiştiriyoruz, kılıf da değiştiriyoruz. Habire transferler yapıyoruz ama gelin görün ki o eski Erzurumspor'un ne havası var, ne neşesi var, ne de heyecanı var. Geçelim Ziraat Türkiye Kupası'na. Malum Büyükşehir Belediye Erzurumspor Ziraat Türkiye Kupası ilk maçında Arsinspor'u deplasmanda 1-0 yenerek ikinci tura yükselmişti. İşte bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nda ikinci tur kuralları çekildi ve Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un rakibi Bankasya ekiplerinden Antalyaspor oldu.
Üçüncü Lig'de bu sezon şampiyonluk mücadelesi veren Büyükşehir Belediye Erzurumspor aynı zamanda Ziraat Türkiye Kupası'nda da ilk turu geçen taraf olmuştu. İlk turda deplasmanda Arsinspor'u 1-0 mağlup ederek ikinci tura yükselmişti. Birinci tur maçlarının oynanmasının ardından bugün Türkiye Kupası ikinci tur kuralları çekildi. Türkiye Kupası ikinci tur kuralları Riva'da bulunan Hasan Doğan Milli Takımlar Kamp ve Eğitim Merkezi Orhan Saka Salonu'nda çekildi. Erzurumspor'un Türkiye Kupası'nda ikinci turundaki rakibi Antalyaspor oldu. Mavi Beyazlı ekip Türkiye Kupası ikinci tur maçını deplasmanda oynayacak.
Kanal 25 Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gün diliyorum. Hoşçakalın.